Selamünaleyküm. Beklenen Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak şu anda Afrin ile Raco arasında İdlib Hanşeyh'unda gelen kardeşlerimizde iftarlık yemek getirdik. Bugünkü ikramımızda pirinç pilavıyla fasulye var. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Şunu unutmayın. Eğer siz bu mazlumlara yardım etmeseniz gerçekten durumları kötü. Yani bunlar muhacir ve çadırda yaşıyorlar. Bunlar tamamen sizin yardımlarınızla ayakta duruyor. Şunu unutmayın, eğer bu Ramazan'da bu ikramda bulunmasak gerçekten yapacak, yiyecek bir şeyleri yok. Sadece Türkiye'deki Müslümanlar buna sahip çıkıyor ve Türkiye'deki Müslüman, Türkiye'de gelen yardımlarla ayak duruyorlar. Eğer siz bunlara yardım etmeseniz gerçekten durumları çok kötü. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Şunu da belirtmek istiyorum ki gerçekten ve malı vermek malı artırır. Allah rızası için bu mazlumlara sahip çıkalım. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.